Biz EGEKAF yirmi iki e, fuarla ilgili bilgiyi aldığımız andan itibaren, yani zaman aslında çok e, uzun değildi. Ancak biz müthiş bir aksiyon planı yapıp e, mevcut olan sanayi işbirliklerimiz düzeyinde, öğrenci kalemi ayrı, oradaki planlama düzeyinde, e, artı öğrenciyi hazırlama, fuar öncesi onları motive etme anlamında planlamalarımızı yaptık. Tabii biz bunu burada üniversitemiz düzleminde bir sinerji yaratarak, yani iş kalemlerini parçalayarak, görev dağılımı yaparak yaptık. Merkezimizde bir grup gidip sanayiyle işbirliklerini iyice arttırıp oradan destek alıp, bir grup biz de bir görev dağılımı yaptık kendi aramızda. Öğrenciler düzleminde neler yapabileceğimizi planlayıp fuara çok sıkı bir şekilde hazırlandık. İş bağlantısı kuran birçok öğrencimiz oldu. kırk öğrencimiz iş bağlantısını şimdiden kurdu ki bu bile çok müthiş bir rakam. Diğerleri de farklı iletişimler geliştirdi. Yani kurup o iletişim, network kurma anlamında konuşma dili, mülakat dili, hangi yani katkı koyarak, katkı koyma anlamında bir bilinç kazanarak konuşmak çok başka bir şey. Öğrencinin bunu kazanması çok güzel oldu. Ve organize sanayi ve bütün endüstri ve kamu gerçekten çok heyecanlı. Buraya gel- geleceğini duydukları anda, burada çok fazla çünkü sanayi var, çok fazla firma var. Türkiye çapında çok önemli bir merkez Denizli. Ve üniversitemiz de bu konuda etkin çalışıyor sanayi işbirliklerini kurma anlamında. Oradaki talep çok büyük. Burada çok etkin bir fuar geçireceğimizi, şenlikli bir fuar geçireceğimizi, buradaki çarpan etkinin de gerçekten müthiş bir bilinç, ulusal düzlemde bilinç oluşturacağını söyleyebilirim rahatlıkla. Bizler bu kısa zamanda bu kadar iş yaptıysak, şimdiden de hazırlanmaya başladıysak, biz çünkü geldiğimiz andan itibaren bunu konuşmaya başladık. Biz burada ev sahibiyiz, hazırız, hazırlanıyoruz. Buraya e, fuar gelecek şekilde hazırlıklarımıza başladık. Zamanımız biraz daha tabii olduğu için biz bunu yapabiliriz. Yapabiliriz çünkü burada e, üst düzey, sanayi, üniversite, halk bile yani buna aç ve e, bu bilinç burada oluşmaya başladı. Bunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bunu yapabileceğimizi kesinlikle rahatlıkla söyleyebilirim.